Evet, Varex'imiz burada. Son susturucumuz çıkmıştır. Kaya Oto Tamir arabamıza Varex çekiyoruz. Parça parça video yapmaya deneyeceğiz ama artık işte uğraşacağız. Yavru. Ama sıcakmış ha. Kablomuz. Adaptörümüz. He? Soğusun mu? Sıcak zaten. O kadar şey yaptım da. Bakıyorum ya. Keskin. <laughs> O öbür tarafında var herhalde. Ben bayağı döktüydüm. Bayağı çıktı içinde ya. Ay, ay. Kesildi. Hey yavrum hey.
O tarz olsa iyi olur aynen. Bu şekil olsa çok iyi olur. Bunu yapamayız. Evet. Ulan bunun kumandası neredeydi ya? Nasıl koktu? PMX. Egzozumuz Egzozcu Muhammed tarafından gelmiştir. Ama bayağı da yırtıldı. Bir takak. Şunun içi bu ev yolcusu. Hala da sıcak ha. Ha. Elim yağ oldu yine ya. Şöyle bir yere bırak da. Azalttı galiba.
Şuradan şöyle bir tesisat çekersem ona ben ha şimdi. Yeter. Bakayım sıcaklık vurmayacak. Şanzımandan lan şu. Lan. Ben kaçıyorum buradan. Kaynak zamanı. Egzozumuz orada duruyor ya. Takacağız artık. Kafaya koyduk. Bunu yaparız. Bunu da bükmüşler. Garibim. <laughs> Vay gibi adamsın arkadaş. Aha kaynak çekildi. Arabanın içi masmavi oluyor. Yerini bırak da ne olur olmaz. Tedbir elden bırakmak geride bırak. Yırtık dolaptan geç. Ulan bizim memlekette lan Tokatlılar oto. Geri geri geri. Haydi be. Getirmişik. Usta dikkat usta. Sen ne gidiyorsun ki? Hah. Öyle.
Dönelim dönelim, kaynak devam ediyor.
Bizim Peder Bey'in takası.
<laughs> Ne takası lan? Bak şimdi içine bak. Bomboş.
Bırak.
Ağır ama içine görünüyor direkt.
Ne oldu?
Bakıyor. Lan kabloya dikkat edek lan. Daha bunu çek. He? Bak şimdi görürsün sen nasıl takıyorsun. Adaptörü akünü oraya alacağım.
Tamam buradan şundan kablo açaydım oraya arabanın oralara.
Açmayacağım, açmayacağım.
Ne?
Direkt.
Bununla.
He.
Oğlum bu çok kalın.
Abi kalın olsun, alttan sürtmeyeceksiniz mi siz? Sıcak soğuk karşılık. Koruma.
İçinden mi geçireceğiz oraya?
He. Ha öyle katlardan geçe geçe gidecek. Kaynak yapılsın da.
Bunlar şimdi böyle mi duracak lan?
He? He.
Böyle mi duracak lan?
Böyle duracak. Yandan çok güzel görünüyor, gelsene. <laughs> Gel gel. Şu yandan şuradan çok güzel duruyor, baksana. <laughs> Bak.
Ya.
Adam gibi oğlum, ben yapmam. Bitmiştir. Oo. Amatörler var ya.
Peder Bey'in takası.
<laughs> O nerede çıkarıyor lan? Peder Bey'in takası. Şimdik. Nasıl bir kaynak lan bu?
Araba benzinli araba lan.
He?
Araba benzinli araba.
Arabayı geçtim abi.
Hı.
Tüp daha fena arabadan. Yalan çok.
Bunlar ne lan?
Ne ne? Şey, susturucu he.
Susturucu mu? Oğlum bunu neresi susturucu amına koyayım? Bildiğin demlik.
Dizellerde oluyor genelde lan.
Neleri?
Dizel. Mazotlarda oluyor.
Bunlar da kapalı mı?
Ha. Fış fış var ya.
Nasıl ses çıkartmaz ki.
Ya takmalık oluyor fış fış. Sen şu Varex'e baksana.
Var hepsi onlar lan.
Hepsi Varex. Bizim mahallede bulduydum. Adam ne? Aha bunu 150 lira istiyordu.
Ne?
Vanası kapalı. Bu vanasız.
Bunu nasıl açıp kapatıyorlar?
Kapasız.
Ne?
Direkt tek. Açık.
Vanalı dedikleri hangisi?
Vanalı dedikleri bizimki ya.
Bu ne?
Vanasız bu normal Varex.
Oğlum bir vanalı var, düşmüyor.
Nasıl düşmüyor?
Kumandalı var, bir vanalı var.
Abi bu vanası var ya, kapatıyor. İçerideki motor vana ya.
Ya bizim egzoza bak, küçücük iş ya lan.
He. Ne zannettin? Şu çok büyük lan.
Zaten sana bunu biraz oluyor.
He. Şu yukarıdakine bak lan. <laughs> Kafam kadar.
Onlar hep boş lan herhalde. Kumandalı değil onlar.
Şey sade.
Aa bunlar kumandalı.
Aynen bak. Bunlar kumandalı. Amma iyi ya.
Sezgin egzoz yaktı abi.
Ney?
Egzozu yakmış.
Ulan harbi kıpkırmızı olmuş lan. Ulan ben onun için ne kadar uğraştım lan. Bak kıpkırmızı olmuş, kıpkırmızı. <laughs> Ben de seni arıyorlar zannettim bir an ha. Dayı ama.
Ne lan?
He?
O ne yaptı?
Ateş aldı ondan, sıcak ya.
Ne lan?
Zımpara yapacak herhalde.
Nereye kesilecek lan?
Bak göreceğiz.
Hı?
Dibini. O şey var ya.
Lastiği olsa var ya ne yapayım?
Ne?
Lastiği bir olsa lastiğin amına koyayım.
Vallahi drak diye. <laughs> Orayı düzeltiyor, orayı. Dibini düzeltiyor.
Ne oldu?
Kaynak çekiyor oraya da.
Kaynak mı?
Aha, bak elinde, öbür elinde tel var. Gördün mü?
Ha.
Önce bir nokta, gaz altı kaynağına nokta yapıyor. Oradan da çekiyor işte.
Sen o kabloları şimdi bağlayacaksın değil mi?
Ha. Yaparsa.
Oğlum çok sıcaktı lan o.
Oho, ondan kesiyor ki. Boruyu ondan kesti az önce. Egzozu.
Ondan nasıl yapıyor?
Sıcak ya. Değdiriyor, eriyor lehim gibi. Sıcağa dayanamıyor işte. Kaynak ya abi. Ne bekliyor? Normal kaynak yağ da olmuyor aslında.
Yani adam işini yapar. Ya öbür tarafı yapacak onu. Orta.
O sökülecek, boru çakılacak.
Ha?
Boru çakılacak oraya. Of, nasıl çatır diyor. Ne oluyor arkadaş baba, çatır çıtır. Bak bak. Nasıl kesiyor bak şimdi. Nereye kaçıyor? Bak. Eklerden yapar. Ek var ya. Eklerden.
Şahsiye mi oluyor değil mi?
Aha, elektrik eksi. Eksi artı değil. Artıya şey alıyor. Oraya şase yapmazsa çalış, şase değil hatta egzoza bağlı. Aynen, egzoza bağlı.
Sezgin bence ses çıkarım.
Bu sefer çıkacak kitap çıkacak. Aha yine geliyorlar. Abo. Lan geri geliyor benim be.
Azaltı kaynağı. Düşük kaynağı. Kesiyor. Kim o?
Burayı niye kesiyor?
Lan öbürünü çıkaracak ya.
O vidal değil mi?
He? Bir yanlı vidalı ya abi.
Ha?
Bir yanlı vidalı.
Ha.
Şu da vidalıydı. Onu da çıkarmadım. Ona da bakalım aslında ama. Tamam haklı.
Kesiyor mu lan?
Kesiyor kesiyor. Direkt kesiyor.
Niye?
Bilmiyorum ki soğuk Allah Allah. Geri çekil bak şimdi ateş atacak.
He. Sadece oradan oraya boru olacak.
Hı hı.
Ne Ne oluyor lan?
<laughs> Şey demir şeyler işte. Havai fişek gibi sallıyorlar. <laughs>
Geri geri zekalı.
Gurur gurur giderik Allah'a artık. Lan şase var lan orada. Dibinden kesiyor ya.
Niye dibinden kesiyor?
Şey var ya bak orada hat var.
Ha.
Ondan dibinden kesiyor. He.
Şimdi şuradan bir tane boru koyacak, bırakacak.
Ha. Diyorum ya kaynak ocağını yapardın diye. Altına geliyor.
Asıl sesi kesen o lan.
Ne?
O.
He. Öbürleri boş diyor zaten.
Bu da böyle, bu da aynı normal diğerleri gibi öter bu da.
Şey. Öter kitap öter. Hele bizim mahalledeki Seat Leon var ya. Ha evet bak. Çünkü bizim mahalledeki çok manyak ama.
Onun bütün malzemelerini al.
Alacağım alacağım. Onları nereye koyacağım ben? Yengem beni tavana sallar mı? He? E, evde diyorum işte. Aha. Gurur gurur giderik artık.
Video mu çekiyor?
He.
Video çek lan.
Hı? Var eksi bak şimdi. Çek. Kapalı mı açık mı?
Aç aç.